Bugün rahat
Allemlere göstermeyeceksin.
Milattan önce burası bir sit alanı. Merhaba sevgili seyirciler. Siz Kastamonu'yu gördünüz mü? Evet, Kastamonu bu sloganla turizmde sesini duyurmaya başladı. Gerçekten eğer Kastamonu'yu görmedinizse çok şey kaybetmişsiniz demektir. Kastamonu'ya defalarca çekim nedeniyle geldik ama bu doğa güzelliğine doyamıyoruz. Kastamonu'nun birçok özellikleri var. Hem İç Anadolu'nun özelliklerini yansıtıyor hem de Karadeniz'de kıyısı olması nedeniyle Karadeniz bölgesinin özelliklerini yansıtıyor. İşte şu anda Küre Dağları Milli Park sınırları içerisindeyiz ve işte aynı Karadeniz görüntülerini yansıtan bu güzel sisli dağlar ve o dağların içerisinde Kastamonu evlerinin güzelliklerini yansıtan köyler, evler. Efendim burası Kastamonu'nun Devrekani ilçesinin Belovacık köyü. Köy hayvancılıkla geçiniyor. İşte şimdi de hayvanlar için en güzel ortam. Her taraf yemyeşil, bol bol ot var. Güzel ormanlık bir bölge ve önümde bir göl görüyorsunuz. Aslında buna bir akvaryumda demek daha doğru olur. Çünkü burada öyle güzel balıklar yaşıyor ki evlerinde böyle akvaryum vardır. İçinde rengarenk balıklar vardır. Dünyanın parasını vererek alırız o balıkları. İşte o balıklar bu küçük gölde yaşıyorlar. Tabii nereden gelmişler? Bu balıklar nasıl böyle bir ortamda yaşayabiliyor? Onu bilmiyoruz. Köylülerden öğreneceğiz. Muhtarım diyeceğim çünkü eski muhtar da olsanız 18 yıl dile kolay değil mi?
Evet. Tamam efendim. Evet, 18 yıl, evet.
Sonra devrettiniz bu işi.
Evet, İstanbul'a Çocukları okutma nedeniyle torunları İstanbul'a göç ettik.
Bıraktınız.
O zaman bıraktım, İstanbul'a gittik.
Evet.
Evet.
Şimdi bırakmışsınız ama köyden ayrılmışsınız ama güzel de bir eser bırakmışsınız.
Efendim burada su noksanlığı var. Su yüzünden hayvan sulama göleti olarak müracaat ettim. O müracaatımızın üzerine iki taneydi. Birini yaptılar, biri kaldı. He.
Sonra ne oldu? Nasıl renklendi bu gölet?
Bu reklamımız efendim, Kastamonu'da arkadaşlar var. Şeye müracaat ettim köy hizmetlerine balık atılması için. Onlar dediler ora ufak, oraya atamıyoruz dediler.
Siz sazan atmak istiyorsunuz.
Sen birkaç şey dediler, bir yerlerden bul at. Ben de balık tutan arkadaşlara söyledim idi. Onlar 3-5 böyle getirdiler. Ben de attım buraya.
Nasıl balıklardı onlar?
Aynı bu biraz daha büyükleri vardı, küçüğü vardı.
Böyle renkli balıklar mıydı?
Renkliydi evet.
Sazan değildi yani.
Sazan olarak biliyoruz biz yani.
Bilmeden attınız yani.
<laughs> Bilmeden attık.
<laughs> Sazan diye attınız.
Evet, sazan diye attık. Daha da kırmızılaştı burada. Sazan da var içinde.
Ama bu küçük balıkların büyükleri var mı, renklileri?
Büyüğü yok.
Böyle küçük.
Siyah var büyük. Bunlar küçük evet.
Yani o sazanı tutup yiyor musunuz onu, siyahı?
Yiğidip evet yiyor siyahları.
Ama kırmızılar değil tabii, onlar küçücük.
Kırmızıları tutmuyoruz ha. Onlar zaten canına kıydığına değmiyor ufacık.
Ufacık. <laughs> Zaten süs balığı.
<laughs>
Biliyor muydunuz bunların süs balığı olduğunu?
Yok, süs balığı olduğunu bilmiyorduk. Bilmeyerek attık.
Ne kadar bu anlattıklarınızın üzerinden kaç yıl geçti?
Efendim 89'da buraya bitti işte. Ondan sonra aynı bir iki ay içinde attım burada dolunca.
Peki hiç gelip inceletmediniz mi buradaki bu renkli balıklar nasıl oluştu, ne oldu?
Çok memurla falan geldi de biz işte bilmiyoruz ki yani burada balık olmadığı için ne balık olduğunu da bilmiyoruz.
Biz diyorsunuz karacıyız, balıktan anlamayız.
<laughs> Evet, evet.
Güzel gölü nasıl koruyorsunuz, balıkları?
Burada köylü olarak koruyoruz yani. Kimseyi buralara yanaştırmarız, yabancı koymarız. Köyümüzden geldiği zaman burada bu akvaryumdan hariç bir de sazan balığı var. Onu işte holtayla tutarız yani ağ falan da çektirmez, yasaktır yani.
Peki sazanı tutarken ya bunlar gelirse?
Bunu bırakırız. Bunu yaşıyor.
Yaşıyor mu o zaman? Peki hiç incelettiniz mi bunların fiyatlarını falan araştırdınız?
Hiç öyle bir şey araştırmadık, bilmiyoruz yani.
Buradan alıp hiç evinde akvaryumuna koyan oldu mu?
Hayır, hiç yapmadık. Sadece Kaymakam Bey getirdi, burada koydu. Orada yaşıyor şimdi. Onu biliyoruz. Başka bilmiyorduk. <laughs> Evet, <laughs> bilmiyorduk.
Bilmiyordum. Peki bu balıkları görüp de ne diyordunuz bunlara?
Biz bunları süs balığı sanıyorduk. <laughs> Evet, evet süs balığı derdik.
Öyle zaten, süs balığı.
Bu yenmez şudur budur diyerekten. Ama sonradan bunlar kıymetliymiş. Biz bilememişiz. <laughs> Evet.
Evet, Belovacık köylüleri söyleyin bakalım. Bu renkli balıklardan para kazanacak mısınız?
Büyürse kazanırız.
Daha çoğalsın da.
Büyürlerse. Çoğalsın biraz.
Hayır, şimdi onları hiçbir zaman tutturmayacaksınız ama turizm olarak millet seyretmeye gelecek buraya.
Daha tutturur. Tabii tabii. Bunları turistler için işte daha çoğaltmak istiyoruz. Çoğalsın diyoruz biraz.
Bundan para kazanacaksınız deyince hemen aklı fikri balığın büyümesine bak ne diyor. Bu balıkları yemek yok.
Yok.
Yedirmek de yok.
Gözümüz gibi koruyacağız. Onları milleti seyrettireceğiz.
Siz bu renkli balıkları ne zaman fark ettiniz?
Bugün, ben bugün ettim. Bugün gördüm daha ben.
Bugün ettim ve bugün koruması gerektiğini öğrendin değil mi?
Evet, evet, ha, evet, evet.
Bir günde öğrendin.
<laughs> Evet, evet.
Köylü büyük bir ümitle valilikçe yaptırılan bu dağ evinin bitmesini bekliyor.
Evet, kaymakamlık olarak valiliğin talimatı doğrultusunda köylere hizmet götürme birliğiyle buraya yaptırdık. Bölge itibariyle tamamen hayvancılığa dayanan bir bölge. İşte turizme son derece bakir alanlar mevcut. İşte bu gördüğünüz bu balıklı göl. Yöre halkı da son derece konuksever. Turizme çok istekli. İşte kendileri bir takım gayretler içerisindeler. Köylere ait otantik bazı şeyleri göstermek istiyorlar, sergilemek istiyorlar. Burada gelenlere yönelik bir kır evi yaptık. Bu kır evinde gelenleri ağırlayacağız. Daha sonra yanına iki tane de bungalov tipi ev yapıp burada da konaklama imkanını sağlayacağız. Turizmin de Türkiye'de artık çeşitlenmeye doğru gittiğini biliyoruz. Sadece yazın bir yere gitmek veya denize girmek değil de işte bu tip doğal güzellikleri, tabiat güzelliklerini insanlar paylaşmak istiyorlar. Hedef kitlemiz bunlar. Bölge halkı da Kastamonu olarak turizme son derece müsait, bölge olarak şartları müsait, vatandaş da son derece istekli.
Şazmet teyze, ne yaptın sen?
Ben Çerkez tavuğu yaptım.
Şimdi bir tabak hazırlayacağız değil mi? Mesela geldi, oturdu bir aile buraya, dediler ki neleriniz var?
Evet. Evet.
Bir hazırlayalım tabak bakalım.
Evet. Oldu.
Sen mi yaptın bunu?
Ben yaptım.
Meşhur mudur burada Çerkez tavuğu?
Meşhurdur. Bu çerkezi şimdi biz bunu şimdi şöyle hazırlayacağım ben.
Koca koca tavuk etleri değil mi? Diğer taraftan köfteler geliyor.
Evet.
Izgara, efendim, tavuk isteyen tavuk, sebzeler.
Evet.
Sonra köy ekmeği tabii değil mi?
Köy ekmeği, evet. Köy ekmeği.
Onları da mı siz pişiriyorsunuz?
Onlar da biz kendimiz yapıyoruz fırında.
Şimdi burası böyle bittikten sonra bol bol turist gelecek. Hep hazırlayacak mısınız bunlardan?
Evet.
İstenirse
İstenirse hazırlanır.
hazırlanır diyorsun.
Evet.
Sevgili seyirciler, Belovacık köyünde bir ilköğretim okulundayız. İşte bu gördüğünüz küçücük sınıfta 1'den 5'e kadar çocuklar karışık olarak bu sınıfta okuyorlar. Sınıfın sobası da var, bilgisayarı da var. Gel bakalım, ismin ne?
Safiye.
Satiye.
Kaçıncı sınıftasın şimdi?
4'e gidiyorum.
Biz karıştırdık aynı sınıfa girince. Peki bir senen kaldı. 5 bitince ne olacak?
Büyük ihtimalle devrekhane.
Seviyor musun okumayı?
Evet.
Peki. Hocam nasıl efendim dersler? Bitiyor artık.
Derslerimiz tabii sene sonuna geliyoruz. Çocuklarımız artık okulda sıkılıyor. Dışarı piknik için hazırlıklar yapıyoruz.
İyi mi o çocukların durumu?
Çocukların durumu güzel. Burada her türlü imkanı vermeye çalışıyoruz. Bilgisayarımız var.
Nasıl bir eğitim veriyorsunuz bilgisayarla?
Bilgisayarda fen bilgisi, sosyal bilgiler, İngilizce, matematik ağırlıklı CD'lerle yardımcı ders programlarıyla ilgili olarak çocuklarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ek, ilave ders gibi.
Songül Tahta'da bir şey...
Çocuklarımız size bir hoş geldiniz şarkısı söylemek için bekliyorlar. Songül.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. İ, İ diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Old MacDonald had a farm, E-I-E-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-O. And on his farm he had some chicks, E-I-E-O. And on his farm he had some chicks, E-I-E-O. With a chick chick here, with a chick chick there, with a chick chick here, with a chick chick there. Old MacDonald had a farm, E-I-E-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-O.
Atçılık İhtisas Spor Kulübü birçok şehrimizde kurulmaya başladı.
Evet.
Herhalde bu talepten mi kaynaklanıyor?
Tabii efendim, çünkü bu Türklerin, yani Orta Asya'dan gelirken atalarımızın bindiği atlar bunlar. Dört nal atları değil. Yani rahvan atlarının özelliği bu. Türk milletinin en çok bindiği, tercih ettiği at bunlar. Şimdi öbür atlarla mesela kanyan yarışları, hipodrom yarışları oluyor. Bunlarla şimdiye kadar öyle bir şey Türkiye'de yapılmış değil. Halbuki İngiltere'de, Fransa'da çoğu yerlerde rahvan atları fevkalade revaçta ve tutuluyor. Yarışları fevkalade zevkle izleniyor. Biz de Türkiye'de bu işin adımını atmaya başladık inşallah. Sizlerin de katkısıyla bu işler daha güzel olacak ileride.
Yaygınlaşacak. Şimdi bu ne demek istiyor?
Şimdi bu fevkalade formda olduğunun bir işareti.
Efendim Orhun Bey'le Yıldız yan yana sürekli <laughs> bu hareketi yapıyorlar, birbirlerine güç gösterisi gibi. Ya ben senden güçlüyüm diyor. O sinir yapıyor. Ötekisi ben senden güçlüyüm diyor.
İhtisas kulübünü kurduk, yardımcı olduk. Her taraftan elimizden geleni yapıyoruz yani.
Çok mu seviyorsunuz atları?
Çok seviyoruz yani. Benim bütün düşüncem atçılık yani. Başka bir geçim telaşesi, şudur budur hiçbir şey yok. 5 milyon para olsa bana cebimde yeterli. Ötesini aramıyorsun yani.
Şimdi efendim bunun spor olmaktan başka amacımız Kastamonumuza Diyorlar ki mesela geri kalmış bir il. Bu geri kalmışlığı bir şekilde kırmamız lazım. Her yönüyle kırmamız lazım. Bu atçılığın da buna çok büyük katkısı olacağını inanıyoruz biz.
Şimdi efendim Kastamonu %60 alanı ormanla kaplı bir doğa harikası il. Amacımız burada bu doğanın potansiyelinden yararlanarak turizmi geliştirmek ve doğa sporlarını geliştirmek. Tabii bunlar arasında binicilik apayrı bir yere sahip. Burada binicilik kulübü kuruldu ve biz de bu alanı tahsis ederek ve arkada gördüğünüz iki binayı da İl Özel İdaresi'ne ait bu iki binayı binicilik kulübüne tahsis ederek burada bu sporun yerleşmesini, yaygınlaşmasını amaçlıyoruz. Tabii bir taraftan da bu sporu genç kuşaklara sevdirmek açısından işte doğanın içerisinde, o çam ormanlarının içerisinde gezinti yapılabilecek şekilde düzenleme yapıyor arkadaşlar.
Herkesi Kastamonu'ya davet ediyoruz. Elimizden gelen bütün misafirperverliğimizi de göstereceğiz.
Sevgili seyirciler, Kastamonu gerçekten doğa güzelliği açısından oldukça zengin bir şehir. Ama şehrin bir diğer özelliği de eski Kastamonu evleri. Zaman içinde eskiseler, köhneleşseler de yine de güzelliklerini koruyorlar. Kastamonu Valiliğince bu eski evler restore edilerek turizme kazandırılıyor. Restore edilerek ortaya çıkarılan güzel konaklardan biri de Sirkeli Konağı. Şu anda otel ve restoran olarak kullanılıyor. Evet, burası da Eflanili Konağı. Kastamonu Valiliğince restore edilen bu konaklar aynı zamanda yaşayan konaklar.
Böyle konağın kapısına geldiğiniz anda içeriden hoş müzik sesleri geliyor. Şu anda bulunduğum birinci kat Gazi Paşa İlköğretim Okulu'ndaki öğrencilere tahsis edilmiş bilgisayarlar var. Onlar burada eğitim görüyorlar gönüllü öğretmenler tarafından. Hemen üst katında Musiki Cemiyeti çalışmalarını sürdürüyor. En üst katı da Çekül Vakfı'na ait.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Bize bu imkanları sağladığı için valimize çok teşekkür ederim. O olmasaydı, bize katkıları olmasaydı şu anda bu bilgisayarın başında olamayacaktık. Bizim için çok bulunmaz bir imkan. Yani diğer arkadaşlarımızda bazılarına bu imkan olmayabilir. Ama biz çok şanslıyız.
Sayın Valimiz Enis Yeter'le birlikte bu konaklarımız ayağa kalktı, konaklarımız canlandı ve bizler de sanatı icra edecek daha güzel ortamlar yakalamış olduk.
Burada amaç tabii sadece valilik olarak değil, aynı zamanda sivil toplum örgütlerini de bu kültürel değerlerin kazanılması konusunda katkılarını sağlamak olmuştur.
Hem de korumuş oluyorlar tabii.
Tabii bizim valilik olarak başlattığımız bir proje var. Önümüzdeki eğitim döneminde de okullarımızın tümünü bilgisayarlı ve internetli eğitime kavuşturmayı düşünüyoruz.
Burası da Sepetçioğlu Konağı. Tabii konak şu anda cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle dolu. Çünkü Eğitim Gönüllüleri Derneği burada bir çalışma sürdürüyor. Merhaba efendim. Hoş bulduk. Evet, ne yapılıyor şu anda burada da?
Şu anda bilgisayar kursu veriyoruz öğrencilerimize. Okuldan çıktıktan sonra geliyorlar.
Genelde Eğitim Gönüllüleri Derneği olarak Sepetçioğlu Konağı'ndaki faaliyetleriniz nedir?
Şu anda yaz için satranç, drama, resim, seramik ve bilgisayar kurslarımız var.
Ücretsiz değil mi bunlar?
Ücretsiz, evet ücretsiz.
Evet.
Okullar açıldığında İngilizce, Türkçe gibi ilköğretime destek programları da olacak ileride.
Bu gördüğünüz yapıyı da eski mimari tarzında yeni inşa ettik. Özellikle Kastamonu kültüründe çok önemli bir yer tutan ahşap işçiliği burada güzel bir şekilde ortaya konmuş oldu. Ve el dokumaları keza Kastamonu kültüründe önemli bir yere sahip. El dokumalarıyla da bezenmiş oldu. Bu bakımdan tüm Turistlerimize güzel bir mekan olarak zannediyorum hizmet edecektir.
Birbirinden güzel ustaların yaptığı eserler sergileniyor. Ustalar diyorum, küçük ustalar herhalde, değil mi?
Evet, küçük ustalar burada çünkü eğitim görüyorlar. Bütün bu gördüğümüz güzellikler onların ellerinden çıkıyor. Tabii belli bir süre eğitim gördükten sonra üretime başlıyorlar. 8 ay bir eğitimden sonra bu gördüğünüz mükemmel ürünler ortaya çıkıyor.
Evet. Efendim gerçekten el emeği hepsi. Mesela şurada çok güzel bir tane böyle televizyonun karşısına geçeceksiniz. Böyle sağlana sağlana seyredeceksiniz. Bunlar hep Kastamonu'da bir zamanlar bu konakların içinde yaşayanların kullandığı eşyalara benziyor o motifler, değil mi?
Eşyalar, motifler, evet. Motifler aynı motifler. Günümüzün şartlarına da kullanılabilecek tarzda ürünleri seçiyoruz. Hani güncel olması, fonksiyonel olması da gerekiyor. Biz kültürümüzü bir taraftan yaşatırken aynı zamanda da bugün kullanılabilecek ürünleri oluşturuyoruz. Şu gördüğünüz ürünleri oluşturuyoruz. Evet.
Evet, bu arada fiyatlardan da söz etmek istiyorum. Mesela bir çalışma masası, bu masa 300 milyon, 175 milyon cam vitrin. Yine buranın
Evet, çam ağacından yapılmış ve yine bir kütüphane gibi, kitaplık gibi oluşturulmuş. Evet.
hemen şurada bir vitrin var. Bu da 240 milyon bu şekilde. Kanepe var. Cevizmiş. 250 milyon.
Burada Kastamonu'da 600 yıllık geçmişi var. Bu Kastamonu el dokumalarının 4 yıl önce hazırlanan bir projeyle dokumalar da güncelleştirildi. Bir eve ne gerekiyorsa perdeden sehpa örtüsüne kadar hepsi üretiliyor. Başta eğitim, sonra üretimin sonuç alabilmesi önemli. Yani eğitimin arkası gelebilmeli. Bunu düşündük. Burası açıldı. 1,5 ay oldu. Aşağı yukarı 5000 kişi burayı ziyaret etti bugüne kadar.
Peki ziyaretin dışında alışveriş durumu nasıl?
Tabii birlikte yani. <laughs>
<laughs> Efendim Kastamonu'nun İnebolu ilçesi evleriyle ünlüdür. Ama maalesef bu evlerden günümüze kadar çok az sayıda kalanlar olmuş. Bir kısmı iklime yenik düşmüş, bir kısmı da insana. Çünkü bu güzel evlerin büyük bir bölümü beton evlere dönüşmüş. Böyle aralarında seçiyorsunuz ve o güzel evleri, korunabilenleri hemen fark ediyorsunuz. Yine de İnebolu evleriyle ilgi odağı. Şu anda burada Almanya'dan gelen bir öğrenci grubu çalışma halinde.
Hamburg Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğrencileriyiz. Türk ahşap evlerini incelemek ve bu konuda bir plan hazırlamak üzere geldik.
Great and traditional architect, Turkish architect is really great, and I think we can learn a lot.
Ahşap evler gerçekten çok güzel. Türk mimarisini tanıdıkça büyüklüğünü görüyor ve çok şey öğreniyoruz.
Efendim burası İnebolu'nun Dibek Köyü'nün Bıçakçılar Mahallesi. Lütfen şu evlerin güzelliğine bakın. İnebolu evlerinin tüm özellikleri köylere de yansımış. Ve bu köyün ve bu mahallenin adından da anlaşıldığı gibi bir özelliği var. Bakın uzaktan da duyuluyor. Evlere yaklaştıkça bu güzel kuş seslerinin yanında bir ses daha var. Tın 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 tın. Mahalle bıçak atölyeleri de dolu. Bu çelik, bu da keçi boynuzu. Şimdi bu ikisi birleşecek, bıçak olacak. Biz de göreceğiz nasıl olacağını. Bir dakika. Şimdi ben çeliği vereyim size. Kime vereceğim?
Evet. Çeliği vereceksin. Ben vereceğim buraya.
Size mi?
Evet.
Peki keçi boynuzunun sapı kim yapacak? Size mi?
Evet.
Tamam, verdim. Hadi bakalım görelim. Nasıl bir bıçak yapacak? Normal kullanım bıçağı mı yoksa büyük mü?
Normal kullanım bıçağı büyük küçük.
Bu arada bir taraftan sap da yapılıyor. Görelim bakalım. Boynuzu verdim. Şimdi kesiyorsun.
Evet, kesiyoruz.
Sonra
Sonra kesenlerini yolacağız, düzelteceğiz. Sonra ateşte ısıtarak, mengenede baskılayarak doğrultacağız. Doğru seviyeye götüreceğiz.
şurada ısınıyor.
Şu anda eğri yani.
Yapılan bıçak bu şekilde oldu. Şurada bir süs var. Bu sizin...
Evet. Evet, bu bizim kendi yapmış olduğumuz süs.
Evet.
Kendi yapmış olduğumuz damga daha doğrusu.
Yani bu Bıçakçılar Mahallesi'nin ne ait olduğu gösteriyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Şimdi bunun keskinliği konusunda bize bir şey göster.
Evet.
Beni kesme de.
Evet.
Yani o kadar keskin ki.
Keskinliği konusu. Ha, bunun keskinliği özelliği şu bakın. İşte böyle keser.
<laughs> Kolunda kıl kalmayacak.
Bakın böyle keser işte. Kes olmaz.
Niye peki meşhur olmuş burası?
Ben dedeme sorardım. Dedem bize cevabı şu oluyordu. Ben de dedeme sorardım. O da bilmiyor. Yani tarihi bizim tahmin bilmiyor.
Deden dedesine soruyor, o bile bilmiyor.
Evet. Tahminlerimizi 300 senelik bir meslek bu.
Dibek Köyü'nde çok hoş bir faaliyet başlamış. Bunu size de yansıtmak istedik. Bu faaliyetten bahsetmek istedik. Tanıyalım sizi.
Cemal Göksu benim.
Sizi.
Nebiye Göksu.
Şimdi siz bir dernek kuruluş çalışması içerisindesiniz.
Evet.
Bunun fahri başkanısınız.
Evet efendim.
Nedir derneğin adı?
Derneğimizin yeri Kılıbıklar Cemiyeti yapıyoruz.
Kılıbıklar Cemiyeti.
Cemiyeti.
Şimdi tabii Kılıbıklar Cemiyeti diye kurmanızın bir amacı var. Nedir amacı?
Amacı var. Bazı kadınlar kocalarından sopa yiyor. Onları korumak için yapıyoruz efendim.
Bu olayı kınamak için yapıyorsunuz.
Kınamak için yapıyoruz. Evet, koruyacağız.
Sen de arka mı çıkıyorsun ona?
Arka çıkıyorum tabii. <laughs> Destekliyorum onu.
Hiç elini kaldırdı mı size karşı eşiniz?
Yok.
Ben bu konuda başkanımızı tamamen destekliyorum. Ayıp bir şey bir erkeğin yani bir bayana el kaldırması bence tamamen yanlış. Kadınlara dayak atmak bence erkeklik değil. Tamamen yanlış bir şey. Ben kınıyorum yani böyle şey.
Sevgili seyirciler, Yaşar Hanım köy hayatını şehir hayatına tercih etmiş ve bu güzel çiftlikte yaşayan mutlu kişilerden biri. Onunla sohbet ederken de zaten mutluluğunu anlayacağız. Şimdi efendim Kastamonu'nun Devrekani ilçesine bağlı bir bölgedeyiz. Burası Alaman Çiftliği.
Alaman çiftliği, evet.
Bu çiftlik size ait değil mi Yaşar Hanım?
Evet, bize ait.
Niye Alaman demişler?
İşte birine satışa çıkarmışlar. Onlar da çok pahalı, biz alamayız burayı deyince Alaman demişler. Ben alamam demiş, Alaman.
Hı.
Öyle kalmış.
Yani ben bunu Alaman deyince Alaman Çiftliği oluyor.
Alaman, evet, evet.
<laughs> Yaşar Hanım, şehirlerde yaşamışsınız ama sonra gelmişsiniz bu çiftlikte yaşamınızı sürdürüyorsunuz.
Tabii. Evet, evet.
Neden?
Ben burada huzur buluyorum. Kendimi buluyorum. Rahat ediyorum. Hastalıklarım tamamıyla geçiyor.
Geçiyor. Köylülerle de iç içe yaşıyorsunuz.
Ay, çok mutluyum köylülerimden. Harika insanlar hepsi de. Ne istersem yaparlar. Benden bir istekleri olursa ben yaparım. Çok iyi
Karşılıklı böyle güzel bir komşuluk ilişkileri için.
sevgi dolu komşuluklar içindeyiz, evet.
Sevgili seyirciler, şimdi burada konuşurken arkada böyle bir misafir masası var. Onu bizim için kuruldu zannetmeyin. Çünkü Yaşar Hanım'ın her zaman kapısı açık ve sürekli misafirleri oluyor.
Hı.
O masa kurulu burada.
Evet.
Sürekli böyle gelenleriniz oluyor.
Evet, sürekli olur. Allah
Yani kapısı açık, siz de gelebilirsiniz. Tık tık kapı.
Kimler isterse, kim herkese gelmesini istiyorum. Başımın önünde yeri var. Bana mutluluk veriyor misafir geldiği zaman. Hakikaten. Çok mutluyum.
Efendim size sağlıklı, bol misafirli, neşeli günler.
Çok teşekkür. Ah, amin, amin. <laughs>
Efendim Kastamonu'ya geldiğiniz zaman muhakkak etli ekmek yiyeceksiniz. Çünkü çok meşhur ve hemen hemen her köşede bir etli ekmek yapan yer var. Şimdi öğrenelim bakalım. Hafız diyorlar. Sana Hafız diyorlar.
Evet.
Adın mı yoksa Sibel?
Adım Sibel. Hı hı.
Hafız mısın?
Hafızım. Hı hı. Elhamdülillah.
Her iki işi bir arada yapıyorsun ha bir taraftan da.
Allah'a çok şükür.
Şimdi etli ekmeği çok meşhur. Çok güzel yapıyor.
Hı.
Kıymalı ve o nedir?
O yoğurtlu.
Yoğurtlu.
Hı hı. Tamam.
Şimdi Sibel açarken ben bir şey göstereceğim. Şöyle de ışığa tut sevgili seyirciler. Şöyle tutayım. Güzelliği de bu değil mi? Çok ince açmak gerekiyor.
Evet. Evet.
O da böyle pofuduk pofuduk kabarıyor. Sevgili seyirciler, güzel ülkemizin güzel bölgelerini gezmeye gelecek haftada devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bugün rahat. Milaattan önce burası bir sit alanı. Ülkede yaşayan